Medine'de Peygamber Efendimizin ibadet ettiği, dersler verdiği, yani her gün gittiği büyük bir cami vardı. Bu camiye Mescid-i Nebevî deniyordu. Mescidin içinde bir gün minicik, gri renkli, çok sevimli bir yavru kedi bulundu. Yavru kedi muhtemelen annesini kaybetmişti ve çok açtı, zayıftı. Mescitteki insanlar onu fark ettiler ama ne yapacaklarını bilemediler. Tam o sırada Peygamber Efendimiz mescite geldi. Yavru kediyi görür görmez ona doğru yaklaştı. Peygamber Efendimiz minik kediyi nazikçe kucağına aldı. Kediyi şöyle bir sevdi, okşadı. Yavru kedi de o kadar aç ve yorgundu ki hemen Peygamberimizin kucağında uyuyakaldı. Peygamber Efendimiz kediyi kucağında tutarak cemaate seslendi. "Kim bu yavru kediye bakmak ister?" dedi. Orada bulunan Hazreti Ebu Hureyre adında bir sahabi vardı. Ebu Hureyre kedileri çok seven bir insandı. Hatta Hureyre kelimesi Arapçada kedicik babası anlamına geliyordu. O, bu yavru kediye bakmak istediğini söyledi. Peygamber Efendimiz yavru kediyi Ebu Hureyre'ye teslim etti ve ona şöyle buyurdu: "Ona iyi bak, onu doyur ve onu koru." Ebu Hureyre Peygamberimizin bu sözünü hiç unutmadı. Yavru kediyi alıp evine götürdü, ona güzelce baktı, doyurdu ve büyüttü. Bu olay Peygamber Efendimizin sadece insanlara değil, küçücük bir hayvana bile nasıl merhametle yaklaştığını ve ona sahip çıkılmasını istediğini gösteriyor. O tüm canlıları severdi ve onlara karşı nazik olmayı öğretirdi.